Böyle atlarım ben ya. Hoppa. Aa, Karasat. Karasat yükünü alırsanız hoppa. O damage ne ya? Hop atladım. Ve oha! Girdim oraya. Umurumda olmadı. Şu hasara bak ya. Yani adamlar çıldırması lazım sadece. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben KassadinsCreed. Bugünkü videoda Zac orman yapacağız ve biliyorum uzun zamandır sizlerle böyle birebir video çekmiyorum ve böyle video çekmeyi ben özlemişim. Neden Zac Jungle? Bugünkü video farklı olacak ve tamamen ciddi, çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer Heptaş Zac oynayacağım ve bu benim Heptaş Zac'i yani bir 3. 4. oynayışım falan ciddi anlamda çok aşırı güzel buluyorum. Neden güzel buluyorum? Her gank attığımda farklı bir ürün geliyor. Gerek elektrik ver, gerek sürat coşkusu, işte kara hasat, hepsi benim işime yarıyor. Yani siz de videoda göreceksiniz. Yani meteor bile gelse ekstradan hasar verdiği için çok fazla işime yarıyor. Aynı zamanda AP kasıyorum. Çok tatlı oluyor şu an. Esnekteyim. Yani plat 1 elo'dayım. Plat elmas elo'da esnekteyim ve dediğim gibi çok fazla oynattım. Zac'le. Bu şekilde çok güzel olacağına eminim. Karşıda Sejuani Pantheon falan filan var. Bakalım ne olacak. Şimdi Zac'i normal 3 level yapıyoruz. 3 level'dan sonra mid'e bir gank atacağım. Normal EM gelsin. Bam diye atlarız üstüne. Olmazsa bota bile gidebilirim bu kadar pushluyorken. Ama Zac 3 level'da gank atmayı sever abi. Benim 3 saniyem var, bekliyorum. Ya atlayamayacağım çok fazla ama şöyle geleyim. Q tutturursam ki tutturdum. Hoppa. Kesinlikle ölecek abi. Fark etmez. Yani E tutarsa, E tutmazsa bile Q'yu tutturursanız ganklerden kill alıyorsunuz. Zaten çok sevdiğim bir şampiyon. Yani mesela ölümcül tempo geldi. Ölümcül tempoda bile adam kilitliyken, yani E'sin, E'm veya Q'mun kilidindeyken her türlü 3-4 tane düz vuruş yapacağım için bu bile işime yarıyor yani. O yüzden emin olun çok tatlı bir Zac oyunu olacak bu. Bu arada AP aslında inanılmaz bir hasar gelecek. Anlarsınız az sonra. Ve size şimdi bir bilgilendirme yapayım. Şöyle Zac Heptaş ürünüyle oynarken fight içerisinde 4 saniyede bir, şu 5 saniyede pardon, 5 saniyede bir yeni rün veriyor. Mesela atladım elektrik ver. Fight içinde 5 saniye sonra bir anda kara hasat çıkıyor. Bu şekilde bu rün bayağı akıllılaştırıldı. Akıllı rünler geliyor yani. Saçma sapan rünler vermiyor. Eskiden böyle bir anda böyle artçok veriyordu alakasız yerlerde. Burada tam gank atacağın zaman artçok vesaire veriyor. Şimdi Zac oynarken şu ikisini beraber almazsan ayıp olur. Şöyle beraber alalım. Ya cidden ayıp olur yani. O yüzden alacağım. Buna da smite'ı koyduk mu mid'e gank atmaya hazırız abi. Hop işaretledim geliyorum diye. Oraya yürüyene kadar benim E'm gelir. E'me verdikçe E'min menzili zaten artıyor. Garanti kill. Selamun aleyküm kardeşim. Seni Sejuani ile vurduracağım.
Hoppa. Ben ölmem bu arada. İstediğin kadar vurabilirsin. Çok güzel be. Ölsem bile sıkıntı yok yani. Çünkü pasifim var biliyorsunuz. Şimdiden 5 level oldum ya. Sejuani daha 3. seviyeye. Bu oyunu yok edeceğiz. Yani normal oyunda oynayabilirdim. Fark etmez. Amacım size bu ürünü göstermek. Ama emin olun dereceli oyunda bile çok güçlü. Ve AP kazacağım. AP Zac'i ilk çıktığında oynardım. Tatlı oluyor. Dakika 5 6. seviyeyiz bu arada. Hop. Gel. Hop. Bu arada böyle zıplamam lazım. Çarptıracaktım ama ikisini beraber bir dakika. Hoppa. İkisini beraber vurabiliyorken zıplattım ya. Aslında düz vuruş da atabilirdim. Bu arada biraz kill çaldım, farkındayım. Ama full AP kasacağım için emin olun çok tatlı olacak. Nice. Amy gelmiştim ama gördüler, o yüzden hiç zorlamayacağım. Hemen AP jungle itemini alalım. Bu oyunda hatta bir de maksimum AP deneyelim. Bu arada yani 6 dakikada 4 kill katkısı fazla. Adamlar çıldırabilir yani. Ben AP itemlerimi tam olarak kasmadan. Bak bak görüş almaya başladı ama Zac'i biliyor mu acaba? Zac yani görüşlerin üzerinden atlar. Cidden video çekmeyi özlemişim ya. Yayın geçmişi geliyor. Bak Artişok geldi. Şimdi Artişok işimizi görecek fazlasıyla abi. Hop gel bakayım böyle. Artı mavi smite atalım. Mesela yani. Bu arada Allah ona giremem ben. Hiçbir şey yapamam. Size bir şey göstereceğim. Bak buradan çıkıyormuş gibi yapıyorum. Çıktım sanki. Sanki çıktım ama Sejuani burada mı acaba? Alsaydım çok tatlı olurdu. Bu arada midim duom, yani killini aldım ama sıkıntı yok. Beraber girdik. Bediran. Onunla da konuşmaya katılırım az sonra bu arada. Geldim geldim geldim. Ulti çek geldim. Keşke gösterseydi. Buradan mid'e girelim abi. Ama mid artık kafayı yemiştir yani. Bana ne rün verecek? Aa, saldırıya devam. Tek kötü olan rün saldırıya devam bu arada. Ama onu da çalıştırırsak her türlü word. Hop atladım abi. Ben ne yapıyorum lan? Tamam, burayı kestik. <laughs> Burası biraz kötü oldu. Sıkıntı yok ama. Botu keserim ben tek başıma aslında. Saldırıya devam olmasa çok iyi olurdu. Tek kötü olan varsa o da saldırıya devam abi. Hoppa. Gel. Ya al bari, tamam. TP var mı? TP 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 TP. TP TP TP. Süpersin. Aldım ki onu. Hop.
Vaa! Çok iyi oldu lan. Bak yeni rün verdi bu arada. Rünü yani fight devam etseydi bu rünü de kullanabiliyordum demek istiyorum. Ve yenilmez rünü zaten topta Zac meta. Yani yorumları onu da yazabilirsiniz. Belki onun videosunu çekebilirim. Yani tank kasıp topta yenilmez oynuyorlar ve ölmüyorlar. Bu arada rünleri tamamen gösterdim mi emin değilim. Ekranda gördüğünüz gibi yine de sol altta göstereyim. Sağ taraftan belden aşağı ve açgözlü avcı. Soldan da şöyle hep taş rünlerinden bir şeyler çektim. Süperiz ya bu arada, bayağı iyi gidiyoruz. Ya bu Zac karakteri zaten tank kassanız da güzel. Her türlü çok tatlı. Aa, Kara Hasat. Bak Kara Hasat'tan size bahsetmem lazım. Bekle. Kara Hasat yükünü alırsanız hep taşta diğer kullandığınız bütün rünler güçleniyor abi. Yemlesene. Yemle. Yemlemesi lazım. Yani Lucian E'sini attığı anda GG. İyi, ben atlayacağım. Abi yapma. Tamam, onu aldım. Devam edemem sanırım. Ama elektrik ver geldi. Gireceğim. 2 saniyeye. Aslında kesin ölür ya. Hadi. Görüş gitsin diye atladım oraya. 7 canla kaçtım. 7. KDA'mızı bugün de bozmadık. Elektrik ver patladı bu arada, görmüşsünüzdür. Kara hasatımızı da aldık. Elektrik ver de güçlü hale geldi. Şu keskin sağanak bile iş yapıyor. O kadar güzel bir ürün ya, anlatamam. Zonya parçası alacağım. Korktum. Normalde bot almam lazım ama şu mecai yüklerini bozmayalım. Editsiz bile <laughs> gidilebilir. Çok tatlı bir video oluyor açıkçası. Baksana şuna ya. E'm çok fazla atlıyor ve cooldown'u çok az. Atlayacağım şimdi 5 saniyemi de. Flash'ı olsa bile ölür. Emin değilim flash'ından. Hop. Hop, atladım ona. Çok fazla bir şey yapamayız. Ulti açsaydım ölür müydü? Adamsın sen ya Bediran. Süpersin. Şu aşağıdaki scuttle'a gideyim. Sonra bota bir gank daha atarız. Nasıl ya? AP'yim ben, AP. Abi. İmkansız yani. Bu ne lan? Nasıl <laughs> kestim? Abi onlara da atlarım. Kendimi göstermeden. Hadi go. Go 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 go. Geldim. Geldim abicim, geldim. Gel böyle. Adamsın ya. Oğlum çok clean ya. Ben bayıldım bu şampiyona yalnız. Bu arada AP'de tank takassanız hep taş rünüyle oynayın. Ve ya bak sadece oynayın ve Instagram'dan bana yazın. Kesinlikle okuyacağım. Yani bir değil iki maç falan atın. İlk maçta her şey yolunda gitmeyebilir. Kesinlikle beğeneceğinize eminim ve güçlü olacak abi. Instagram kassadinscreed bu arada mesajlara bakmaya çalışıyorum. Sorunuz varsa falan da yardımcı olurum abi. Botta olay var, gidiyorum ama pasifim yok. Botta olay var. Ama hop seni kurtarayım bari. Çıkacağım ama. Yani sadece AD carry'mizi koruyalım. Sadece tek atmıyoruz abi. Aynı zamanda koruma görevimizi de yapıyoruz.
Hop atladım. Oha! Hasar budur abi. Buzul takviyeli yaptım bir de bunu. Buzul takviyesi de iş yapıyor. Yani düz vuruş yaptığımda yavaşlıyorlar sonuçta. Hop girdim oraya. Umurumda olmadı. Şu hasara bak ya. Yani adamlar çıldırması lazım sadece. Ay W verecektim. Hop kafadayım. Oo, Kara Hasat en sevdiğim. Çünkü Kara Hasat sayesinde diğer rünler de güçleniyor dediğim gibi. Şimdi elektrik ver daha fazla vuracak yani. Oğlum çok güçlüyüm ya. Şaka değil yani. Gerçek bu. Ne yapıyorum yani? Rabadon mu çıksam? Ben böyle bir oyun görmedim yani. Bunun videosunu bayağıdır yapmak istiyordum. Bugüne denk geldi. Yani iyi ki denk gelmiş diyorum. Öyle diyeyim. Aa bak şey verdi. Yırtıcı basalım abi. Geldim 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 geldim. Geldim geldim. Yırtıcı da işi yapacak. Çünkü vurduğumda hasar vuracak abi. Lucian'ı haritanın içine gömdüm abi. Ah be. Dur. Ay burada adam mı var? Aa, kaçırmasaydım çalıştırırdım lan. Dur yardım edeceğim sana. Hop zıplatamadık galiba. Tek yiyeceksin. Güzel. Takım arkadaşımız da kill kalsın. Ben de zaten ölürsün ki. Yani E geldiğinde zınk diye seni öldüreceğim. Çünkü yenilmezim tam stack'ti. 354 AP'm var. 314'e düştü yenilmez bitince. O damage ne ya? Oğlum o damage ne? <laughs> Selam. Kanki bir E'ni atsana ya. Hop, ölecek. Ölmedi mi? Al onu. Adamsın. <laughs> Ay yapma. Beni kurtarması lazım. Aa! TP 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 TP. Ben öldüm galiba. Abi kaçmam lazım. Mejai full stack. Aa ne yapıyor lan? Gireyim mi lan acaba? Mejai yüklerime değer mi? Değer gibi. Değmesi lazım. Aa! Değmedi. Kaç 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 kaç. Adalet geliyor yemin ediyorum. Hayır. Oğlum ben ölmek istedim resmen ya. Abi karşıda böyle tank varken Sejuani Garen gibi 14-0-10 oynadım yani.
Ve ölmezdim istesem. Yani sıkıntı yok. Rabadon'u aldım. Normalde kesinlikle Zhonya almam lazımdı. Artı Zac'te AP de kassam, ya tank da kassam maske itemi çok fazla hasar sağlıyor. O yüzden maske de alabilirsiniz ki ben şu an Zhonya alacağım. Sonra maske alırım diye düşünüyorum. Ama bir tane bile tankımsı item alsam mesela ruh gömleği çok fazla tanklarım ve can çalarım. Zaten pasifimden canımı geri topluyorum biliyorsunuz. Hop atladım. Oğlum siz tanksınız ya. Cidden karşısı böyle tek yemelik şampiyonlar olsaydı çoktan ölmüşlerdi. Gerçi killleri artık çalmayayım. Çalmayayım yani video çekiyoruz ve yani full AP kasmaya çalışıyorum. O yüzden yani benim arkadaşlarımdan sıkıntı yok da şu bot lane'i biraz kastırmamız lazım ya. Cidden bütün killleri ben aldım. Şu an Aerim normal bir Aeri'den fazla vuruyor. Çünkü iki tane kara hasat yüküm var. Bunu eminim bilmeyenler vardı aranızda. 2 saniye versin bana. Vur sadece. Çok güzel bozdu beni ama kill alıp çıkıyorum. Oynayamayız burayı. Karşıda çok tank olduğu için benim build'im boş olacak birazcık ama adam benden kaçıyor. Tank adam benden kaçıyor. İnanılmaz. Sanırım hiçlik değneği falan alacağım ya. Çünkü çok tanklar. Bir de benim W fulllemem lazım. Tamamen yanlış kastım killleri. Böyle bir bakıyorum da. Böyle atlarım ben ya. Oh! Allah! Abi kendimi tutamıyorum. Sanki bütün killleri almam lazımmış gibi dalıyorum ama yani emin olun bu video için, yani maç için çok fazla şey yaptım bile. Biraz farm dönmem lazım. Kill almaktan 20 dakikada 30 kill katkısı ne ya? Kesin karasatı kullanmamız lazım. Kesin. O çok iyi. Tamam, karasatı aldım, iyi oldu. Eyvallah kill içinde. 3 karasat oldu sanırım ya. Karasatlar çok çok güçlendiriyor. Bir yerde okudum. %5, %5, %5 hepsini güçlendiriyor. %15 daha güçlü galiba şu an. Şimdilik maske alayım. Rabadon'u geliştirsin. Zhonya'yı geliştirmesin. Nasıl geliştirdiğinden emin değilim. Okyanus ejderinde tank Zac hayatta ölmez. Bir bunu alayım arkadan. Tamam. Bu arada yanlış kişiye smite attım ya. Bende pasif varmış ya. O. Ya gel buraya ya. Seni alacağım ben. Tamam. Seni de almak lazım da. Ölmem. Ölmem ölmem. Daha pasifim var. Zaten saldırıya devam gelmiş. Çok önemli değil. Sanki yardım lazım ona ya. Ornn sanki sana bir tık yardım lazım.
Çek abi ultiyi. Çek çek. Ah. Olmadı. Bu ne lan? Buradan kaçmamız lazım. Oy, arkamdan ultiler fırlatılıyor. Nerede 4 oldu bunlar? Şu an gelen bir adamı diyemem ya. Hiç geri dönmeyeyim. Mecai yüklerimi vermek istemiyorum. Düşüyorum oyundan yavaştan. Ya şöyle düşüyorum. Çünkü karşı takım da full tank olduğu için Sejuani, Garen, Pantheon bile tank kastığı için benim hasarım biraz düşük kalıyor. Normalde hepsine tek atmaya devam etmem lazım. Eğer karşıda hiç tank yoksa kesin AP yapın. Böyle tank varsa biraz da şey yapın yani. Tank kassanız da güzel Zac. Bu eğlence tamamen ama güçlü olduğuna emin olun. AP de çok güçlü. Kanser ediyor. Dur ben Discord'da bağlanayım bizimkilere.
TP'm var. 16 ol ultiyi geliştiririz abi.
Tamam ben mid'e direkt atlıyorum. Yapış. Şunu alalım.
Tamam.
Aldım galiba ben ya. Böyle zınk diye. Baksana hasar düştü. Ölümün dansı var adamda.
Ölümün dansı var ya.
Aynen aynen. Ama yine ölüyor ya. Ben maske aldım bilerek. AP kassan da Zac'te maske çok iş yapıyor her türlü. Ya.
Can falan da veriyor ya.
Evet çok güzel bir item.
Aha geliştiriyorum.
Tamam süper. 70 AP geldi.
Çok güzel.
Çok değil ama fena değil. Bence baron falan alalım.
Şuraya
Bilemedim ya.
Hatta Baron'a da bekleyebiliriz aslında ya.
Ya buradan atlarım da pasifim yok. Takılalım.
Aha.
Aa mide kapanıyorlar.
Aa.
Girerlerse gelirim.
Vahit abi gel.
Tamam, burası çok iyi, burası çok iyi.
Tamam.
Ben atlayacağım.
Yok. Atla.
Çektim ultiyi.
Atla atla.
Bak kime? Lucian'a koydum.
Tamam. Lucian'ı oyundan sildim abi.
Bak bana.
Bana ulti atacaklar. Oo tam zamanında şey geldi.
Vahit abi koruyun.
Çok güzel.
Abi tam zamanında artçı şok geldi ya. Bu kadar güzel bir şey olamaz ya.
Çok iyi ya oyun.
Ya cidden bu rünü buna vurman lazım, ulti atacak.
Gel.
Sen adamsın ya. Baron gelin. Aa bitirdiler.
Aa.
Ya cidden aşırı fazla iyi oldu ve hani Sejuani, Pantheon artı Garen vardı. Böyle tanklara karşı bile iyi oldu. Yani dediğim gibi 3. 4. oynamışız. Hatta Bediran dün seninle de oynadık. Herkes çok şaşırdı böyle bu ne hasar, ne yapıyorsun falan AP. Yani sadece çok fazla kırılgan olduğunu unutmayın abi bunu oynarken. Savaşlara falan girersiniz bir anda böyle kalırsınız, ölürsünüz, oyunu satarsınız. Bir de oyunu erkenden bitirmek lazım ama dediğim gibi tank kassanız da hep dışı alın, deneyin. Bana Instagram'dan yazın. Eminim ben geri dönüş de yapacağım. SS atın bana, göreyim. Çok güzel olacağına eminim. Şimdi açıldı. Oyun sonu ekranını da göstereyim. Büyük ihtimalle serilere girdim elmas için. Aynen elmas için serilere girdim. Tamamen eğlencesinde esnekte oynuyorum. Ama elosu fena değil. Yani gerçekten iyi adamlar vardı. Yani iyiler varsa, yani plat elo adamlar varsa plat elmas. Siz de bu elolarda veya daha düşüklerinde çok rahat oynarsınız.
31k hasar vurmuşum. Çok basitti. Bir de stunlayan herhangi bir karakter alın ki stunlamasa bile okey. 3 level'da kırmızı tarafa dönüyorsunuz. Mid'e ya da bota gank atıyorsunuz. AP'leri kasıyorsunuz. Efsane bir oyun oluyor. Ben de böyle video çekmek hoşuma gitti. Normalde yayın kesitlerinden falan video atıyorum bu aralar ve sizinle birebir iletişim kesik oldu birazcık. Bana da yorumlarda ne istediğinizi söyleyebilirsiniz. Bütün yorumlara zaten bakıyorum. Geldiğiniz için de Bediran, Eyüp teşekkür ediyorum sizlere buralar. Kendinize iyi bakıyorsunuz.
Teşekkürler.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.